Şu an kış kampındayız. Yani her yerimiz hava şu an eksinin altında. Şu anda ışıkları çekelim de bir yandığı belli olsun zaten. Şöyle şu an yanıyor Nurgaz'ın ocak tüpü. Her yerimiz ısı petleriyle dolu ancak bir nevi de biz buna güvendik aslında ısı sağlamak için. Biz bir kullanmaya çalıştık bunu. Kullandığımız zaman olan sorunu bir gösterelim size. Eğer sizler de almayı düşünüyorsanız böyle bir sorun yaratabileceğini, böyle bir sorun olabileceğini görün istedik. Işığımızı çekelim ki belli olsun. Odaklayalım. Şu an gayet güzel yanıyor. Ancak 1-2 dakika sonra kendi kendine sönmeye başlıyor, atıyor. Yani eğer siz de buna güvenip alıp yakıp hemen yatmayı tavsiye etmem. Hatta bu açıkken bile yatmayın. Çünkü birazdan söndüğünü göreceksiniz. <laughs> Şimdi videoda diye <laughs> şey yapmıyormuş.
Yani dün hava -3, -4 derece oldu hiç. Boşu boşuna aldık koyduk. Şu anda yine hava sıfıra yakın bir de ısıda. İlk yandığı zaman biraz uzun yanıyor.
Evet.
Ondan sonra ne oluyorsa bizi rezil etti.
Zaten yanıyor. Işıklarımızı açalım. Sorun yok. Yandığından herkes hemfikir. Biraz da ısınak falan.
Isısı da çok güzel. Çok da güzel ısı veriyor.
Evet, güzel ısıtıyor ancak yani acaba bizdeki üründe mi sorun var yoksa yani genel olarak böyle mi sorun var acaba? Merak ediyorum. Hani eğer böyle bir şey almayı düşünen arkadaşlar araştırıyorsa böyle bir sorun yaratabileceğini görsün istedik. Acaba bizim gaz Aygaz'da Nurgaz diye cilve mi yapıyor? <laughs> Şu ayaklarımı da ısıtayım biraz ya. Güzel yanmaya başladı ha.
Hı?
Güzel yanmaya başladı. Ancak şu an tam ısınmaya başladıktan hemen sonra yaptı sonra göreceğiz. Zaten ortalama 3-5 dakika yandıktan hemen sonra yapıyor.
Evet.
Bayağı bir uğraştık.
İlk uzun süre kullanmayıp da ilk kullandığın anda biraz uzun yanıyor.
Evet.
Ondan sonra değişik bir ses çıkarıp alevi kesiyor.
Ancak gaz devam ediyor.
Tabii gaz akışı devam ediyor. Önüne direkt çakmak vurunca tekrar yanıyor. Ondan sonraki süreçte daha da kısa.
Bu sefer devamlı böyle bir yanıp sönme, yanıp sönme meydana geliyor. Aha bak. Kendi kendine bu şekilde
Kendi kendine söndü, bakın şimdi.
çakmak vuruyoruz.
Tekrar yanıyor.
Tekrar yanıyor. Şimdi bu süre kısalacak. Yani ben hiç videoyu kesmeyeceğim. Hani herkes canlı canlı izlesin, görsün diye belki biz bir şey yaptığımızı sanarlar diye. Ancak şimdi daha da kısalacak bu süre.
Ürünü de ilk defa kullanıyoruz.
Aynen, ürünü de ilk defa kullanıcısıyız. Yani biz böyle bir sorun yaşadık. Belki sizler de bizim gibi ilk defa alıp ya belki başka bir şey vardır. Ancak ben çok bir şey olacağını zannetmiyorum.
Yani teknolojik bir alet değil sonuçta.
Yani belki sizler de alıp 2 dakika güzel yandı diyecekken bakın kesmeye başladı. Bakın. Hani 2-3 dakika güzel yandı, hadi yatayım. Yani uykuya dalmamaya dikkat edin. Hatta bunu yakarken bile.
Yani biz dün uykuya dalsaydık muhtemelen tüp zehirlenmesine uğrayacaktık.
Evet. Aynen öyle.
Gerçi çadırın havalandırmaları var ama
Risk mi risk derken bakın. Aynen öyle.
Gayet riskli bir durum. Yani siz de dikkat edin. Biz de zaten şu an kullanmıyoruz. Sade video amaçlı gösteriyoruz. Yani değişik bir durum. Yani çok düşündük neden yapıyor acaba diye. Çünkü ısınmaya ihtiyacımız var. Ancak herhangi bir çözüm de bulamadık. İlk kullanıştan beri yapıyor.
Ya kutusundan açtık. Bağladık. Belki düzelir diye dün iki tane çakmak gazı bitirdik.
Aynen öyle. Ancak herhangi bir çözüm olmadı.
Yok. Daha
Bakın süresi de kısalmaya başladı zaten. Hani önceden ilk başta uzun yanıyor. Sonradan şey yapmaya başlıyor. Tüpümüzü de kapattık. İzlediğiniz için teşekkürler. Siz de dikkatli olun.